Merhaba arkadaşlar. Biz bugün su savaşı oynayacağız.
Şey yapacağız.
Su savaşı oynamayacaksınız.
Ne?
En çok kovadaki suyu karşıdaki beş litrelik bidonlara en çok taşıyan oyunu kazanır, tamam mı?
Doldur. Evet. Tamam. Hadi başlayalım.
Hazır mıyız? Evet, hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Bekleyin, ben başla deyince, tamam mı? Evet, yarışma başlıyor. Hazır mısınız?
Evet.
üç, iki, bir.
Koş Masal, geri koş.
Koş koş.
Ama
Devam. Hadi.
Pışı. Pışı.
Evet, hadi Masal, yetişiyor, az kaldı. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi, hadi.
Pışı.
Aa, tamam, doldu.
Peki.
İnci'ninki doldu.
Peki.
Seninki de dolmak üzere. Neredeyse yetişmiştin. Neredeyse. Şimdi doldu. Evet, şimdi ikinci yarışmaya geçiyoruz.
Gözlüğüm ıslandı.
Islansın. Evet.
Yumruk görüyorum ama.
O zaman hadi ikinci yarışmaya gidelim.
Sizin yer.
Anlatacağım önce. Evet, ikinci yarışmamız tekerleri yuvarlayarak yolun sonuna ilk götüren kazanır.
Hayır, yola çıkmayalım. Bizi araba çekecek.
Tamam mı? Bekleyin, ben başlatacağım.
Sana Doğru mu getireceğiz?
Evet, bak şuraya yolun sonuna kadar geleceksiniz, tamam mı? Evet. Bir dakika. üç, iki, bir, başla.
Ama masal benden önce başladı.
Başla. Hadi hadi.
Ama tekerleğimiz takılıyor.
Hadi.
Tekerleğimiz takılıyor.
Evet hadi. Hadi Masal.
Tekerleğimiz.
Hadi. Hadi hadi hadi. Bekleme. Evet. Bitti yarışma.
Bir daha gelmedi ama.
Evet hadi götür sen de.
Burası benim.
Hadi götür. Evet.
Belim ağrıdı. Kaybettim.
Bravo.
Kim kazandı?
<laughs> Evet.
Ben kazandım değil mi?
İn Evet.
Ya! Üf!
Gel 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 gel.
Ama sen kazandı değil mi?
Gel.
Bana ne? Bana ben kazandım.
Evet.
Hayır ben kazandım. Hayır ben de kazandım. Ben kazandım. Hayır ben de kazandım.
İnci. İnci ne kazanıyordu? Dostluk kazanıyordu, hatırladın mı? Evet. Kim kazandı?
Dostluklar arkadaşlar.
Evet. Ben, sen de yap.
Dostluklar kazandı yani. Ne? Kimler?
İkiniz de kazandınız. Sarılın birbirinize.
Ama ellerimiz kirli biliyorsun değil mi?
Evet. Aa, aferin size. Çıkmaz öyle kolay kolay.
Çıkmış mı?
Evet. Arkadaşlarınıza
Çıkmamış. Üçüncü video hangisi?
üçüncü videoda mı yapalım?
Evet.
Evet mi? O zaman üçüncü yarışmaya geçiyoruz.
Baba ben ne yapayım? Yüzüm kaşıdı. Arkadaşlar biz bugün yastık kapmaca oynayacağız.
Oynayacağız. Üçüncü yarışmamız olarak da yastık kapmaca değil mi?
Aman da aman, aman da aman.
Başlayalım mı o zaman? Ama O zaman başlıyoruz.
Aman. Başlayalım. La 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 la. Bana ne geçeceğim? Diye.
Oynayalım. Hadi.
Oynayacağız.
<laughs>
Aç. Nerede?
Müzik çalıyor ki. Ne oluyor?
Geç, geç önüme. Ya.
<laughs>
Hayır.
E sen kenardan gedirsən də uzağa düşürsən. Yaxından gedəcək oturasan.
Hadi. Ha?
Ha, evləndi kız, hardan araya edeceksən?
Oynayın. <laughs>
İşte.
Küçük kim yemek var? Ha.
Ay kafam.
Bir şey olmaz.
Acıdı.
Bir şey olmaz.
Acıdı.
Bir şey olmaz.
Ya.
<laughs> Ne yaptı? Sen olsan bari. Sen olsan bari. Onu söyleyin.
Sandalye kapmaca.
Siz de söyleyin.
Somebody.
Söyle.
Sandal kapmaca.
Söyle. Şarkıyı söyle. Yüksek sesle.
Sen olsan bari. Amca sandalye kapmaca.
<laughs>
Sandalye kapmaca da oynar mıyız?
Bu işte aynısı.
Hayır, sandalye kapmaca farklı.
Oynarız. Hadi söyleyin şarkıyı.
Sen.
Yüksek sesle. Duymuyorum.
Sinem. Asabaya.
Sen olsan bari. <laughs> Sen olsan bari.
Bak öyle yapınca bir aklıma geldi. Amca dur dur.
Sen bari. Hadi şarkıyı söylemiyorsunuz ama.
Sen olsan.
<laughs>
Boğazım.
Çirkin buluşurlar gör.
Boğazım. Üstüme yattı böyle sıktı.
Ay.